Bakın arkadaşlar düş şimdi düşecek. Hazır olun. Bak bak bak. Normal göl yapmaya başladı. Hadi oğlum hızlı hızlı. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz gibi harika Bed Wars videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine üçlüdeyiz ve yanımızda yeni bir konuğumuz var. Şebek var yanımızda. Ee, ve Fokturay var tabii ki. Hoş geldin kanka.
Hoş bulmadım.
Niye lan?
İşte canım istiyor.
Hmm, tamam. Bu arada arkadaşlar texture pack değiştirdim. Gördüğünüz gibi Steve'in görüntüsü falan da değişti. İsterseniz bunu açıklamada linkini bulabilirsiniz. Oraya da koyacağım beğenenler olursa diye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz başladı. Bir an havada asılı kaldın sandım. Evet, Bed Şebek'teymiş.
Aga, aga ben ortaya doğru gidiyorum.
Efendim.
Yolun yarısını aşağı düşüyorum, okey.
Tamam, gerisini ben devam ettiririm. Sıkıntı yok. Evet.
Ortasında düşmezsen bana ne vereceksin?
Hiçbir şey. Bakın arkadaşlar düş şimdi düşecek. Hazır olun. Bak bak bak. Normal göl yapmaya başladı. Hadi oğlum hızlı hızlı.
<laughs>
<laughs> Böyle bile düştün ya.
Oğlum ya.
Yuh. Adamın eli alışmış.
Benim bilgisayar shift'i bırakıyor, onu unut.
Ana. Ben yeşile gideceğim.
Oyun bir tutunmuşum. Ben yeşile geldim.
Ben de geldim sayılır.
Yeşili kırdım.
Ana kırdılar işte.
Yukarı çıktım.
Kardeş ne yapıyorsun?
Ben kırdım.
Saklandığını mı? Zan Ana öldürdü lan.
Oğlum sekiz emerald'lı adamın yanından geçtim, kaçıyorum. Base'lerinden.
<laughs> Biz, bak ben Diamond'dan yol çektim, oradan gelebilirsin.
Ben geldim şu anda ortadan yukarı çıkıyorum.
Ha, süper.
Yani pink.
Ben şimdi maviye gideceğim ortadan. Mavi niye hiçbir yere yol yapmamış ya?
Yusuf.
Ha.
Yusuf yat yatağın üstüne emerald attım.
Oğlum ben ortadayım, kapla.
Onu sen dizmen lazım.
Ne yapayım?
Ben de bayağı var.
Oğlum bana ne? Kapla işte.
Beni oyun atar.
Şebek ne yapıyor ya? Yol çekmiş. Merdivenden. Oha. Sen uça uça geliyorsun kanka, güzel hileymiş. <laughs>
Al al al. Al aga kapla.
Nerede? Yine bana verdi ya. Zırh çektim. Görünmezlik aldım. Lan opsi yapacaktım değil mi?
Ee,
Sen nesin biliyor musun?
zırh çektim, obsidyen aldım. Ne var bunda?
Sen nesin biliyor musun?
Ama zırh çektim, obsidyen aldım diyorum ya. İnviz aldım, inviz görünmezlik.
Bari maviye yol yap da elmastan. Maviye girek.
Hmm.
Bir işe yarar.
Düşersem görünmezlik gider ama bilmiyorsun. Geldim lan, ne oluyor? Zırhım güzel miymiş kanka?
Allah!
Vur ona, vur ona. Aa, son anda, son anda.
Lan in lan aşağı.
O kaçsaydı on saat uğraşırdık. Oy bir çalmışsın. Kanka sen önden git.
Sen ne çalması lan?
Yolu sakın kapatma, sakın. Mal mısın? <laughs> Oh, Allah'ım şükürler olsun. İnşallah tuzak açmamışlardır.
İnşallah açmışlar.
Açmışlar. Yavaş kırma vardı ama.
Eee.
Arkamdan vurma. Diğer arkamdan vurma. Ha, vurmadı süper. Ana oyun bitti lan. Bir tane adam kaldı. Da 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 da. Aa, bu da noob'muş. O zaman arkadaşlar ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partimize geçtik.
Aha pingim azaldı aga.
Aha.
Aga bunu kutlamalıyız.
<laughs>
Aga ortaya yol yaptım.
Oo, bugün bayağı kutlama yapmamız lazım.
Aynen ya. <laughs>
Ama bak düşmen gerekiyordu, bu kadar da değil bak.
Ya yani. <laughs>
Yani o kadar yol yaptın, düşmen lazım da artık. Allah! <laughs> Oh, adama bir vurdum, uçtu adam ya. Öldüm ben.
Aga sen şeyi biliyor musun? Ee, artık acil numaralar yüz on iki olacakmış. Yani dokuz yüz on bir gibi.
Oo! Kanka çok çok erken yaşıyorsun bu hayatı.
Biliyor muydun? Aa, yani tabii. Aa kırıldık. O şebek de yattı.
Aa.
Şebek mis gibi yatışlar.
Bir görünmez mi? Bana mı öyle geldi?
Aga adamı nasıl attım? Nasıl attım ama? Ha, nasıl attım adamı?
Aa, tamam tamam ayağa attın. Of.
Sen çık aga, sana yapmayacağım.
Oğlum yapma yapma.
Niye?
Düşecek.
E, düşsün. Aha orta yüzünü gördük. Ortanın gerçek yüzü belli oldu.
Oğlum sen nereye gittin? Ölüyorum.
Sarıya.
Öldürdüm.
Sarı kız.
Bence gitmemeliydik, haberin olsun. Bomba geliyor.
<laughs> Gördün mü?
Dojladım. Geliyor geliyor geliyor.
Kırmızı seni gözüm tutmadı.
Kaç. Kaç.
Hayır. Seni kurtarmak, kurtarmak için öldüm aga.
Ya. <laughs> Gittin yolda adama mı daldın ya?
İyi.
Kanka yatağı olmayan sensin. Adam değil.
Bu ne kendine güvendir ya.
E tamam, senin hayatını kurtardım oğlum.
Tabii.
Oha, kırmızıya bak lan, yukarı çıktı.
Hayattaki şansını kullandı o.
Aga atlayacak. Atlamadı lan. Kötü oyuncuymuş.
Lan Şebek ne yapıyor yolun ortasında ya?
Aga sarı geliyor.
Şebek gitti değil mi? Al işte.
Evet. Aga beş canlı ortada gezme power.
Aynen.
Arkadan adam gelme power.
Ciddi misin?
Gelmedi ama. Sana baktı gitti.
Hiç emerald toplayamadım, o kadar ortada durdum. Evet, bayağı bir eşya aldım ve gidiyorum.
Ben de F bir ile seni izliyorum.
Bravo. Şebek ne yapıyor?
Evet, Şebek de üstünde geziniyor.
Şimdi bizi kıran kimdi daha unuttum. Sarı mıydı?
Sarı. Sarı kız.
Hmm. Aha.
Biri base'de.
Aha. Aha. Tuzak açtı. Geliyor değil mi?
Gelmiyor, gelmiyor. Geliyor.
Oğlum bug'ı yapmış.
Yanlışlıkla. Kaçıyor.
Aga be. Lan kaçtı lan. Nasıl kaçtı lan? Adam hayattaki şansını kullandı.
Aga be.
Ha şükür ya.
Aga be.
Oo bayağı bir elmas da getirmiş aslında.
Aga diğeri kırmızıda.
Tamam. Lan yanlışlıkla bütün altınları şey harcadım. Altın elma, on tane altın elmam var. Alır mıyız be bu oyunu?
Yo, sen tek tek kalmışsın aga.
E tamam, herkes gitmiş işte. Herkesin yatağa gitmiş. Aha. Bayağı bir emerald birikmiş. Zırh olsam kazanırım ha. Bir de diamond kılıç. Kimse tutamaz beni. Adam geliyor. Git bakayım sen.
Ha, tamam.
Adam geliyor mu?
Neredesin ki ben bilmiyorum şu an.
Mit.
Bakayım. Hayır.
Bir zırh çekip diamond kılıç alacağım. Anam şunu atmamalıydım.
Ben adamlara bakıyorum.
Tamam, inmiz mimiz aldım.
Bakmaya gidiyorum.
Ee, hız almışım iki tane.
Öyle hiçbiri base değil ha.
Hepsi ortada mı?
Neredeler bilmiyorum.
Ortada biri var mı? Ona göre inmiz içip gideceğim.
Bakıyorum ama. Ee, biri orta, ikisi ortada, e, biri görünmez sana.
Ben de
Sarıdasın değil mi şu an?
biri gitti. Geliyor mu adam?
Evet.
Nerede lan?
Aga ben şu an hiçbir şey görmüyorum.
Oh, biri daha gitti. Oh.
Diğerine bakayım mı? Bakıyorum.
Bak bak.
Ee, ortaya geliyor kırmızıdan.
Tamam, bir invis jump falan daha alıp gideceğim. Oğlum çok güzel çevirdim oyunu.
Oğlum ortaya geldi. Şu anda hani bomba fırlatmıştın da bir yerin üstüne çıkmıştı ya.
Ortada mı? Orada mı şu an?
Aynen. Aynen orada.
O zaman daha invis içmiyorum.
Ee, şu an onun yanına gidiyor.
Invis içeyim mi sence?
O yüzden oraya gidiyor. İç aga.
Aha gördüm bunu.
Onun da iksiri var. Görünmezlik içti. Jump içti.
Ben hepsini içtim.
Evet.
Ay adam yanımdan geçti. Partikülünü gördüm.
Şu an
Nerede?
ben bir şey göremiyorum şu an. İkiniz de bende yoksunuz.
Nerede oğlum?
Şu anda Emerald topluyor aga.
Tamam.
Ee, kırmızıya gidiyor. Yani kendi takımına. Ortaya geldi gene ortada.
Gördüm. İnvizim geçti.
Okey. Aynen. Görünürsün artık. Sarıya gidiyor. Onu da görüyorsunuz zaten. Boşa kullandım. Tam zamanında şeyin bitmesi jump'ın.
Ana düştü ben. <laughs> Oğlum bala kazandım.
Ama kazandık.
Bala kazandım bala.
Aynen.
Neyse o zaman arkadaşlar bu ikinci partta bala falan kazandım yani. Takım ayrı çekeyim de. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
How bad did we want it? And good did it feel? Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep